Selamun Aleyküm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ee, bir gün bir arkadaşım, Selman isimli bir arkadaşım beni aradı. Dedi, benimle dedi Afrika'ya gelir misin dedi. Onun öncesinde ben böyle ufak tefek çocuk faaliyetleri yapıyorum. Bir heyecanlandım. Babama belki sormadım bile. Gelirim dedim. Ne yapacağız, ne edeceğiz? İşte yardım faaliyeti yapacağız. Gıda dağıtacağız. Bayrak, balon dağıtacağız. Ee, hemen tabii Rizeli olduğum için kafa farklı çalışmaya başladı. Hani sadece balon, bayrak mı? İşte biraz farklı şeyler neler yapabiliriz? Bayağı bir kırk elli kilo valiz hazırladık. Gittik. Gıdaları tabii dağıtıyoruz. Bir taraftan da ben asıl heyecanım çocuklarla. Arabanın içi oyuncak dolu. Çocukları sıraya dizdim aileleriyle beraber. Dağıtacağım. Yani üç kişiye veriyorum. Bir anda herkes kapıya dolanıyor. Arabayı on beş metre ileri götürüyorum. Tekrar sıraya diziyorum. Bir daha geliyor falan. Sonra vazgeçtim. Yarım saat kırk dakika mücadele ettim. Dedim yapamayacağız. Çünkü anlatamıyorum. Çok da güzel hediyeler var. Üzülüyorum da. Sonra başka bir bölgeye geçiyoruz. Geçerken yolda çocuklar görüyoruz. Arabayı durduruyorum. Çocuklara yanaşacağız. Çocuklar kaçıyor. Hani böyle ne bileyim bir kartal görmüş bir tilki yavrusu gibi. Kaçışıyorlar dağa doğru. Çok garipsemiştim. Abi dediler, onlar bu tarz araba görünce ki Toyota oluyor, kaçarlar dedi. Genelde Avrupalılar o arabalarla gelip artık az önceki hocamın söylediği gibi nasıl faaliyetler yapıyorlarsa. Sonra atmaya başladık. Hiç istemediğim şey ama arabadan giderken bakıyorum çocuklar kaçıyor. Fırlatıyoruz. Ondan sonra biraz ileri gidiyoruz. yüz metre falan. Bakıyoruz çocuklar yavaş yavaş iniyor, alıyor falan. Bayağı zor bir şey. Ama normal bir yardım bütçesinde belki yüzde iki, yüzde üçtür çocuklarla ilgili e, hediyelerin tutarı. Biz o zaman bir yüzde ona falan yaklaşmıştık. Döndük, akabinde hemen bir heyecan var tabii. Yemen çıktı ve Yemen'in en son dönemleri, yani savaşın hızlı olduğu dönem artık e, insani yardımın da kesilme zamanları. Bize bir vize vermişler, bizden sonra başvuran insanlar vize alamıyor. O gün bir tane kuzenim var. Kuzenimle hayırlı bir iş için İmdat Kaya hocamızın yanına gittik sohbetine. Sohbetten çıktıktan sonra da, bu arada ben harıl harıl etrafıma söylüyorum. Yemen'e gideceğim, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ama aklımda hep böyle bir yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranında çocuk şeyini arttırma var. Ama bir taraftan da Yemen daha kötü, daha savaş içinde bir yer. Hani nasıl yaparım? Kötü tecrübeler, böyle kafamda her şey dönüyor. Ama gene de e, İngiliz ve Alman firmalarının veya Fransız firmalarının Çin'de yaptırdığı oyuncakları alıyorum. Yani aslında e, Afrika'da senelerce e, zulmeden İngilizlerin E, Çin'le şu an zulmetmeye devam ettikleri bir sistemde onların o bölgede fabrikalar kurup yaptırdıkları oyuncakları götürüyorum. Sebebi de şu, dandik bir oyuncak götürürüm, hani arabanın tekeri kırılır, kızın saçı kopar, hani üzülmesinler diye en kalitelisini alıyorum. Yani çantaları hazırladık tabii, bayağı şey çantalar. Bu arada İmdat Hoca'nın şey İmdat Hoca'nın yanına gittik. Sohbetten çıktık. İmdat Hoca öne oturdu. Kuzenim arabayı kullanıyor. Ben de arkaya oturdum. Dedi ya Mahir Hocanız var, onu da götürelim mi evine dedi. Olur hocam götürelim dedik. Mahir Hoca arkaya bindi. Tanıştık. Ne iş yapıyorsun dedi. Dedim peyzaj işi yapıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Dedi biz de yardım kuruluşuyuz dedi. Aa öyle mi abi dedim. Ne yapıyorsunuz? Nereler? Ben dedim Yemen'e gideceğim. Şaşırdı adam. Nasıl gideceksin? Nasıl aldın vize? Dedim abi gideceğim böyle böyle. O arada benim etrafımda da muazzam bir baskı var. Ya arkadaşlar diyor ki hani bunu işte etrafa yayalım, şöyle yapalım falan. Sosyal medya şu bu. Hemen tabii heyecanlanıyorsunuz bir olayın içine girince. Ben de o an böyle hep karamsarım yani olmalı mı olmamalı mı? Mahir Hocam oturdu. O güne kadar ben on beş yirmi gün çalışma yapmışım. Yani yüksek bir miktar para toplamışım. Etrafımdaki insanlar, ailem, eşim, dostum. Hoca oturdu, işte şaşırdı. Sonra benim numaramı başka birinin numarasına verdi. Dedi ya bizden biri de seninle gelebilir mi? Hocam biraz zor ama dedim işte evraklar şunlar bunlar gelemedi. Benim bir ayda falan topladığım paradan daha fazla parayı o bana verdi. Dedi ki bunu da götür. Ben o gün zaten şeyi bıraktım. Hani bana hep diyorlardı sosyal medyadan para toplamamız lazım falan. Ben o gün o inancımı bıraktım. Aynı şekilde devam ettim. Bu benim bu işe başladığımdaki en önemli e, ilham noktalarından bir tanesiydi. Gerçi bu benim ilhamım. Size ilham olur mu bilemem ama. Sonrasında Yemen'e gittik. Yemen bambaşka bir memleket. Çok değişik insanlar var. Çok değişik Müslümanlar var. E, gene kısa tutacağım. dört yüz tane gıdayı dizmişiz. elli kilo işte un, üstünde yağ, şu bu falan. Herkes böyle toplanıyor. O ara ben gene oyuncaklarımı almışım. Böyle çocuklarla ilgilenmeye çalışıyorum. Yemen'in çocukları biraz daha şey, daha böyle kıvraklar. Yani daha zekiler, daha farklılar. İki tane kız en ön sıralarda. Biri pembeli, biri morlu bir şey giyiyor. Kız kardeşler şöyle boylarda, benim kızlarla. Bu arada tabii çok özür dilerim. Ben gitmeden önce burada bütün bu çantaları falan bizim çocuklarla, akrabaların çocukları geldi eve, hazırladık, işte mektuplar yazdık. Onlar en dedim yani onlara açık çek verdim. Dedim size iyi oyuncaklar alacağım, güzel oyuncaklarınızı verin, bağ kuralım, oradaki çocuklara gönderelim, mektupları verelim falan. Böyle bunlar tabii hızlı geçtiğim için atladığım şeyler, bunları yaptık. Gittik orada o kızları görünce baktım çok sempatikler. Onları arabaya aldım. Normalde çocukların hepsine verdiğimiz klişe şeyler var. Onları arabaya aldım, başörtüsü verdim, başka bir şeyler verdim, bir miktar para verdim. Öğrendim zaten babası yokmuş, annesi de çalıştığı için gelememiş. O gıdayı o ikisi götürecek, nasıl götüreceklerse. Kıza mektup yazdırdım. Tabii bizim yazılı mektubumuzu da ona verdik, okuduk. Ondan sonra mektubu tabii şimdi ilk başta Arapça biliyoruz ama değişik bir yazı okuyamadık. Çocukların önünde okuyoruz. Bu arada da tercüme ediyor abimiz.
Türk geldi, bizi sevdi, bize oyuncak getirdi, bize elbise getirdi. Türk Yemen kardeş. Kızın mektubu bu. Çok basit bir mektup. O an benim şimşekler çaktı. Çünkü altmış yetmiş kilo gıdanın önünde fotoğraf veriyoruz. Kızın lügatında gıda yok. Yemek yok, yağ yok. Ben dedim biz ne yapıyoruz ya? Burada atıyorum bütçemiz, sallıyorum bir milyon bütçemiz var. bir milyon bütçenin bu çocuklarla ilgili tarafı hiç yok. Gerçekten yok. Çocuk bir şekilde doyuyor. Bir şekilde yani bir şeyleri bulabiliyor. Ben açlıktan yanlış anlamayın. O televizyonlarda gösterilen haberleri de izledim. Yemen'in de birçok yerini gezdim. Açlıktan o böyle sopa mopa yiyen insanları görmedim. Bizi öyle ağırlıyorlardı ki. Öyle yemekler yiyorduk. Ya tamam diyordu abi onlar misafirperver. Ya abi sabah öğle akşam her, böyle öyle yoğun yemekler yiyoruz ki, öyle etler yiyoruz ki burada yememişiz. Yani hatta bizim abilere diyorum, arada bir sefer olduğumuz için namaz cem ediyorlar. Ben onu açık söyleyeyim. Çok fazla sevmem. Yapmam da Peygamber Efendimiz hacda yapmış sadece. Ee, bir kere dedim yani orada bir de bir kitap verdiler bize. Yazın dedim abi bu yemekleri şey namazları cem ettiğiniz kadar şu yemekleri de bir cem edin yazdım yani. Yani yemekler güzel. Şey yapmıyorum. E, abartmadan söylüyorum. Velhasıl kelam o benim dönüm noktam oldu. Ben dedim ki benim bu çocukların kalbine gitmem lazım. Şimdi kalbe gitme değişik. Yani kalbine gideceğiz. Orada biraz duracağız. Durmam lazım ve bunu benim e, tabiri caizse bedavadan yapmam lazım. Yani hani bir çocuğun üzerinde sürekli burs ver, ya, yetim yardım et, şu bu öyle değil yani. Çocuğa öyle bir şey yapmam lazım ki otuz sene sonra bile o çocuk beni hatırlamalı. Yani kalbindeki duruş süremi bilmiyorum ama kalbinden fikrine, zikrine ve eylemine geçtiğim zaman geçebilmem lazım. Ne zaman? otuz sene sonra, belki kırk sene sonra geçeceğim. Ne zaman geçeceğimi de bilmiyorum. Böyle faaliyetler yapmam lazım. Ne yapıyorum? Çocuklarla oyun oynuyorum, işte hoplatıyorum, seviyorum, şunu yapıyorum falan. E bu biraz tabii etkili olmaya başladı. Güzel şeyler de almaya başladık. Yemen'de tabii bu arada camilerde merakım var. İşte hani biraz dünya siyaseti, biraz şey e, o bölgelerin siyasi savaş sebepleri falan hep böyle insanları esnaftan falan dinlemeyi severim. Öyle idari şeylerden sevmem. Camilere gidiyorum, erkenden konuşuyoruz, gençlerle falan tanışıyoruz. Orada bir tane gençle tanıştım. Gençler bende ikisi aslında dalga geçtiler. İkindi namazdan bir yarım saat kala gitmiştim. Böyle laf soktular falan. Sonra onları otele çağırdım, otele götürdüm. Bir şey ikram ettim. İkisi öğrenci. Savaşta annesi babası Sana bölgesinde kalmış. Bunlar orada ne yatacak yerleri var ne şeyleri var ama okulda bombalanmış falan. Bir şeyler ikram ettik. Sadece orada yediler. Verdik, almadılar. Para veriyoruz, almıyorlar. Çocuklar benim sınavımdan geçtiler. Ya çocuklara dedim ki tamam bu parayı alın, şeker alın. Ertesi sabah resepsiyonda adam bana böyle vuruyor. Abi bu senin diyor. Şeker. Bir bakıyorum adam elli kilo şeker almış verdiğim parayla. Anlamamış beni yani. Çocuklara şeker dedim böyle. Böyle bir çocuk. Bu çocuk şu an Yemen'de bu çocuğu tanımayan yok. Biz döndük tabii. Sonra Yemen'de faaliyetler yapmaya başladık. Devam ediyoruz. Bu çocuk üzerinden. Önce çocuk yüz tane yetim aldı, pikniğe götürdü. Onu yaptı, bunu yaptı falan. En son yaptığımız faaliyet Ha, kanser hastanesindeki çocukları dışarı çıkarttık. Luna Park'a götürdük. Yüz küsür tane. O çocuk yapıyor. Abi diyorlar seni mer- ya ben yokum oğlum sensin. İsmini vermek istemiyorum bizim organizasyonun. O sensin ya. Sen orada yapıyorsun. Bana ihtiyacın yok. Bana sadece ne yapıyoruz? WhatsApp'tan yazışıyoruz. Ne yapalım? İstişare ediyoruz o kadar. Yetim çocukları yüzmeye götürüyoruz. Niye? Ben şunu biliyorum. Yani ben öyle bir savaşın ortasında beni biri yüzmeye götürse ben onu elli sene unutmam. Yani hani Laz demeyeceğim. Laz değilim ama o Rizelilik yapmaya çalıştığım şey o. Yani. Çünkü ben biliyorum ki o yetim çocuk yarın öbür gün annesi babası olacak. Şey, yarın öbür gün anne olacak veya baba olacak. E bir çocuğunu havuza götüreceği zaman o günün aklına gelmeme ihtimali yok. O kadar basit bir ticaret ki bizim yaptığımız. Biraz uyanıklık. Yani çocuğun kalbine girdik, bekliyoruz yirmi sene sonra çıkacağız. Yetim bir çocuğu Luna Park'a götürdüm. yüz kişiyle beraber otobüslerle yemek yiyorlar, tiyatro yapıyorlar, eğleniyorlar. Muazzam bir organizasyon. Buradan belki iki yüz bin lira göndererek yapamayacağınız bir organizasyon yirmi beş bin lira, otuz bin lira yapıyoruz. Basit bir şekilde. Çünkü oranın insanıyla yapıyoruz. Ve ben bu bana muazzam bir ilham oldu. Her bölgede artık böyle yapmaya başladım. Ben yaklaşık yirmi yedi tane ülkeye gittim. Şu an en son geçen Kosova ve e, Makedonya'da yaptık organizasyon. yirmi beşinci uluslararası organizasyonumuzu yaptık. Ama tabii organizasyonun şekli şemali değişti. Şu an öyle gıda falan yapmıyoruz. Yüzde yüz şey yapıyoruz. Eğlence. dört saat boyunca, beş saat boyunca benim muazzam büyük bir ordum var. Onlarla beraber gidiyoruz. <laughs> İkisi, iki kızım bir de hanım var. Tabii annem, babam, diğer akrabalar bize yardım eden. Büyük organizasyonumuz büyük. Ve binlerce de şeyimiz var. Tabiri caizse e, gönüllümüz var. Yani benim e, gidip organizasyon yaptığım çocukların hepsi bizim, bizim birer ileriye yönelik atılmış tohumlarımız yani. Onlar çünkü o çocuk o faaliyeti unutma ihtimali yok. Kanser hastanesinde yatan bir çocuk kalkıyor, odasında palyaçolar, bir yer hazırlanmış, işte çantalar, hediyeler bilmem neler. O çocuklardan bir tanesi iyileşse o bölgede bizim yapacağımız faaliyetin elli katını yapar. Hele bir de zengin olsa bitti. Diğer bölgelerde de öyle. Biz çocuklara faaliyet yaptığımız zaman içine koyduğumuz şeylere niye dikkat ediyoruz? Diyorum ki ya okula gittiği zaman arkadaşları sorsun. Bunu sen nereden aldın ya? O bölgede olmayan bir şey götürüyorum. Çocukların dikkatini çekecek oyuncaklar koyuyorum içine ki konuşsun bizim arkamızdan faaliyet. Sadece basit bir logomuz var. İnternet sitemiz çalışmıyor. Diğer sosyal medya adına hiçbir şey yok. Çocuklar girse bulamayacaklar. Ama bulmasına gerek yok. Çocuk zaten olayın içinde, merkezinde. O, o yükümlülüğü aldı. O artık onunla hareket etmek zorunda. Bana göre. Ha, bu benim düşüncem. Ben zaten bunun e, şeyiyle emrolunmadım. Yani bunun zafer nasıl bir zaferle sonuçlanacağını bilmiyorum. Ama ben bu seferleri bunun için yapıyorum. Gidiyoruz tabii çocuklarla konuşuyoruz, anlatıyoruz. Diyoruz ki biz buraya niye geldik? on beş bin kilometre geldik. Filipinlere gittik. Oranın İslam Okullarının müdüresi var. seksen yetmiş beş yaşında bir hanımefendi, dedim ki ben çocukları istiyorum. Kadın şaşırmış yani daha önce öyle bir talep olmayınca dedim ya bana iki yüz çocuk, üç yüz çocuk bir yere getirebilir misiniz? Şaşırdı, getirdiler. Ben onlara çıktım. Bir on dakika bir şey anlattım. Niye geldim? Niye böyle bir İbrahim'i bağ kurmaya çalışıyorum? Yani buradaki amacım ne? Çocuklara onu anlattım. Yani ben benim yapabildiğim iyilik tarzı bu. Bu bir iyilik. Siz ne yapabilirsiniz? Siz de başka bir şey yapabilirsiniz ama o çocuklar bunu unutmayacak, bilecekler. Çünkü niye? Öyle oyunlar oynuyoruz ki öyle çocuklar kendilerinden geçiyorlar. Yani dediğim gibi atıyorum bir anaokulunda üç tane hoca otuz tane çocukla uğraşamıyor. Biz dört kişilik dev kadroyla yüz tane çocuğu dört saat boyunca, ki on beş yaşında çocuk da var. Eğlendiriyoruz. Değişik parkurlar kuruyoruz, yarışmalar yaptırıyoruz, ödüller dağıtıyoruz. Çantaları çok keyifli zaten. Bir sürü yarışmamız var, bir sürü şey. Yani en az yüz elli kiloluk oyun şeyleriyle gidiyoruz. Verdiğimiz hediyelerin dışında. E onu oradan oraya, oradan oraya gönderiyoruz. Buradaki şeyimiz ne? Ee, buradaki asıl bakış açımız ne? O çocuklara sadece biz bunu karşılıksız bir şeyler yediriyoruz. Çocuklarımız arkadaş oluyor. Şöyle bir seviyoruz. Ne, ne yapmaya çalışıyoruz? O çocuklara bir bakış açısı vermeye çalışıyoruz. İyilik. İyilik yapmak o kadar aslında kolay. Yani iyilik iyidir diyorlar. Evet iyi. E ve yapmak da çok kolay. Yani birine bir şey alıp verirsiniz, iyilik. Bir şeyini almamanız, yapmamanız gereken bir şeyi yapmazsınız, o da iyilik. Ben mesela annemde çok zorlanıyordum son dönemlerde. Ya anneme bir şey yapacağım, ihtiyacım yok diyor. Ya anne meyve alayım, yok. Anne şunu alayım, yok. Anne bunu al, yok. Ya ne yapacağım? Bu kadına nasıl gireceğim kalbine? Ha, çocuklara giriyoruz. Teyzeme gittim. Teyzeme iyilik yaptım. Teyzeme pandemide bir şeyler götürdüm. Veya daha öncesinde teyzemi işte aldım, havaalanına götürdüm falan. E teyzem annemi aradı. Anneme iyilik yapmıyorum. Ama annem mutlu oluyor. Neden? Teyzeme yaptığım iyilik anneme gelince annem mutlu oluyor. Bu da bir yol. Değişik yolları var. Babanıza söyleyip canını sıkacağınız bir şeyi söylememe. Bir şey oluyor. Babamın olayı. Belki yüz bin lira parası çıkacak cebinden. Akşam arıyorum. Arayacağım. Aramıyorum. Ya diyorum bunu babama söyleyip niye canını sıkayım ki? Sabah bakıyorum alakasız bir yerden. Hani aslında hikayeler bunlar da bunlara giremiyorum. Kusura bakma. Böyle çok şeyim var, anım var. Ee, aramıyorum babamı niye sıkılmasın diye. Sonra bir bakıyorum sabahleyin beklediğim paranın iki katı bir yerden gelmiş. Yani hani ben bunun zaten geleceğini bilerek de aslında yapıyorum. Çünkü ben bu iyiliği çeşitlendirmeye çalışıyorum. Etrafımdaki insanlara bunu, mesela onu yaşadığım an bana Ramazan Hocam, Şerafettin Hocam bu arada çok severim. Benim umre ve şeyi o dersi almıştım kendisine. Ramazan Hocam'ı da çok severim. Ramazan Kayan Hocam. Onun bana şeyidir, mirasıdır yani bunlar. Onların sohbetlerinden aldığım şeyleri aslında e, o hanifliği İmdat Hocam'dan onları aslında e, yaşıyorum. Etrafımdaki insanlara yaşatmaya çalışıyorum. Çünkü niye? Niye sıkayım ki adamı ya? Ben o adam benim babam, ona bir şey söylemedim. Allah onun mükafatını bana hemen gönderdi gibi. Biz şu an Filipinler'de, işte Suriye'de, Suriye'de zaten yani senede üç dört kere gidiyoruz. Artık şey oldu e, Suriye açısından. E, Sudan, Sudan'ı da anlatayım. Yani üç yüz tane çocuğu toplamışım sahanın etrafına. Takımları hazırlamışım, dizmişim. Yarım saat kırk beş dakika uğraşmışım. Topu almışım, diğerlerinin hepsini dizmişim. İki takım başladı, turnuva yaptıracağım. Üçüncü dakika bütün üç yüz kişi sahada. Yani bazen oralara giden arkadaşlara söylüyorum. Sinirlerinizi alın. Mesela biz geçen bir faaliyet yaptık, yüzümüzü boyadık. Hala bana diyorlar Zenci Abdullah diyor. Bu arada zenci kelimesini çok sevmiyorum ama çocuklar böyle bizi oturdular, biz böyle üç saat siyah olarak gezdik çocukların yanında. Buradan gittim, o kadın mağazalar oluyor ya, kadına soruyorum, kadın anlamıyor. Oradan boyalar aldım. Bir sürü, bir de beş altı tane. Çocuklar bizi böyle boyadılar. Çocuklarla beraber öyle gezdik. Ha, o çocuk onu unutur mu? Unutmaz. Yani bu tarz faaliyetler yaparak değişik her bölgede böyle onların unutmayacağını düşündüğüm bir faaliyetle e, zihinlerine kazınmak. Niye dedik? İşte hareket alanımız o. Yani kalbe zaten bir, sefer, bir şekilde giriyoruz. Verdiğimiz hediyelerle, oynattığımız oyunlarla, ama bizim o kalpten çıkmamız lazım. Fiil olarak çıkmamız lazım. Eyleme dönüşmemiz lazım. Bizim bunu görmemize gerek yok. O çocuklar bunu yapacaklar. Biz bugüne kadar belki on binlerce çocuğun kalbine dokunduk. E, dokunmaya da devam ediyoruz. Sürekli turneler yapıyoruz çocuklarla. Gidiyoruz. E, ve onları, e, onlarda bir anı bırakmaya gayret ediyoruz. Ha, bu arada en son olarak da şunu söyleyeyim. Tabii bu arada bunları yazıyoruz da. Yani şu an bir beş serilik bir meşhur bir yayın eviyle görüştük. Onlar da bizden bekliyorlar. Bir taraftan onu yazmaya çalışıyoruz. Çok güzel bir hikayemiz var. Hem bu yaptığımız faaliyetleri içinde barındıran değişik karakterler, değişik çocukların zihnine girebilecek hayal dünyasında rüyadan rüyaya uçuşan, değişik sorunları çözen bir serimiz var. Bir yandan da ona devam ediyoruz inşallah. Bu faaliyetlerde yani Moğolistan'a gideceğiz. İşte değişik bölgeler var. Benim e, ilham aldığım şeyler bunlar. E, teşekkür ederim. Allah razı olsun, beni dinlediniz. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun.